Dikkat! Hücuma bir dakika kaldı. Hücum borusunu çal!
Ramazan, hücum borusunu unuttum, nasıldı?
Ben sana öğreteyim.
Öğret canım.
Dat diri dat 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 diri dat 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 diri dat dat da da dat diri dat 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 diri dat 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 diri dat dat da da dat diri dat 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 diri dat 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 diri dat dat da da dat diri dat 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 diri dat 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 diri dat dat da da. Yanlış! Dat diri dit dit dat diri dit dit dat diri dit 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 dat diri dit dit dat diri dit dit dat diri dit dit dit.
Olur cu kumandanım.
Dat diri dit dit dat diri dit dit dat diri dit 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 dat diri dit dit dat diri dit. Bir türlü hücuma kalkamıyoruz. Boruyla çal şunu!
Olur canım kumandanım.
Hücum!
Klasspor T V'den herkese merhabalar. Bugün on beş kuşağımızın konuğu Botaşspor Basketbol Takım Menajeri Gürkan Can. Gürkan Can. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim Sema Hanım. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Nasıl geçiyor bu süreç içerisinde evde vakit?
Yani e, yaklaşık bizim bir aydır e, erteleme oldu. on dokuz Mart'ta ertelendi ligler. E, o süreçte evde kal çağrılarına uyuyoruz. Sporcularla, çalışanlarımızla beraber. E, ailemizle vakit geçiriyoruz. Çocuğumuzla, eşimizle. E, bizim sezon içinde çok fazla e, böyle bir zamanımız olmuyor. Evde ailemizle zaman geçirmek için. Bu dönemde de e, ailemizle oluyoruz devamlı. Gelişmeleri de işte medyadan, televizyondan takip ediyoruz ama.
Peki takımdaki sporcular çalışmalarına ne şekilde devam ediyor? Online uygulanan bir antrenman programı var, yoksa onlara verilen bir çalışma programı mı var?
Sporcuların halihazırda tabii bu süreçte evde yapabilecekleri e, hareketler ve e, antrenman metodu belli. Biz erteleme sürecinden sonra hemen e, takım kondisyonerimizle beraber bir program çıkardık herkese özel olarak. E, hafta hafta e, iki günde bir, üç günde bir e, kondisyonerimizle beraber özel antrenman, online antrenman yaparak devam ediyorlar antrenmanlarını. Tabii bu süreçte e, kimisi yolculuk e, yaptı. Kimisi farklı yerlere gitti. Dışarıda çalışma imkanı, bahçesi olan imkanı olan oyuncularımız e, daha e, rahat oldu bu şekilde. Bizim zaten Ankara'da ikamet ettiğimiz yerde bahçe var, e, geniş alan var, sporcu, kalan sporcularımız orada da çalışmalarını yapıyor. Ama takım kondisyonerimizin eşliğinde, takibinde çalışmalarına devam ediyorlar. Herhangi bir tekrar başlayışta işte e, başlarsa ligler maçlarımız, biz de hazır olmak e, için devam ediyoruz çalışmalarımıza.
Peki takımdaki yabancı oyuncular şu an Ankara'da mı yoksa döndüler mi?
Yani yabancı oyuncuların hepsi, yani tamamını ülkesine döndü. Bu süreçte tabii e, ülkelerinde aileleriyle beraber olmak istiyorlar. Bir yabancımız zaten bizim e, Rus e, ama eşi Türk, Ankara'da kalıyor. E, o var. E, o dönmedi. Zaten Ankara'da yaşadığı için dönmedi. Ama diğer yabancı oyuncularımızın hepsi ülkelerine döndüler. Hatta konuşmada daha güvenli olduğunu, e, burada kalmalarının onlar için daha iyi olacağını söyledik ama onlar da farkındaydı. Evet, Türkiye'de hiç e, vaka yoktu o dönemde. E, onlar da aslında evet Türkiye'nin çok güvenli olduğunu ama bu süreci ailelerin yanında geçirmek istediklerini bize ilettiler. Biz de anlayışla karşıladık. E, şu anda ülkelerindeler.
Peki olası bir durumda lig başlarsa eğer tekrar dönecekler mi?
Yani bu süreç çok zor. Hiç konuşmadık bunu. Çünkü bekliyoruz biz de. E, liglerle ilgili, ligler direktörüyle devamlı görüşme halindeyiz. T B F ile. Federasyonun vereceği, işte Spor Bakanlığı ile beraber alacağı karara göre biz de adım atacağız. E, dünyanın bulunduğu durum e, ortada. Onun için sporcularla ilgili herhangi bir karar çıkmadan görüşmedik. E, ama e, eğer olası bir devam durumunda görüşeceğiz tabii ki oyuncu, oyuncularla da.
Hı hı. Şimdi birazcık takımın tarihinden bahsedecek olursak aslında çok uzun yıllar Adana'da Adana'yı temsil eden bir takımdı. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin on yedi yılında Ankara'yı temsil etmeye karar verdi ve buraya taşındı.
Evet. Yani Adana'daki e, misyonunu tamamladı aslında kulüp. E, şimdi kulübün yönetimi Ankara'da, takım Adana'da e, birçok e, sıkıntı çıkıyordu işleyişte. Bu sıkıntıları aşmak için e, takımı Ankara'ya taşıma kararı alındı. iki bin on yedide Ankara'ya geldik. E, bu süreçten sonra da yatırımlar Ankara'da devam ediyor altyapıya. E, iki bin on yedide de Geldikten sonra başarılı iki sezon geçirdik. E, bir ligi dördüncü bir de üçüncü bitirdik. Bu bağlamda da hani Ankara biraz bize iyi geldi e, o açıdan. Ama Çukurova'da e, otuz üç senelik bir geçmiş vardı tabii. Orada e, otuz üç yıllık bir emek vardı. Orada da herkesin emeğine e, saygı göstermek lazım. E, orada Çukur-, Çukurova bölgesinde özellikle basketbolun yayılmasını sağlayan e, kulüp oldu Botaşspor. E, bu bağlamda da mutluyuz açıkçası biz. Ama şimdi e, Ankara'da bu yatırımlarını e, Türk kız çocuklarına e, devam ettiriyor. O anlamda da herkesin mutlu olması lazım.
Peki güzel, eski köklü bir kulüp aslında. Ankara'da istediği desteği bulabildi mi?
Evet.
Çok fazla seyirci desteği var mı şu an Ankara'da?
Yani biz ilk sene biraz zorluk çektik duyurmakta. Bir de kadın basketbolunun sıkıntıları bu. Çok fazla e, seyirci çekemiyorsunuz açıkçası. Biz çok çalışmalar yaptık. Okullarda biz tarama yapıyoruz. Tabii o da duyurmamıza e, çok vesile oldu. Gerek e, okulların beden eğitimi öğretmenleriyle görüşüyoruz devamlı. E, altyapıya çocuk kazandıralım. Bu çocukların gelişimini işte Türk basketboluna, e, milli takımları sporcu kazandıralım uğraşımız var. Bu uğraşla beraber e, biz de tabii e, yavaş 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 ismimizi duyurduk. Tabii başarı da bunda çok önemli. İlk sene aldığımız e, galibiyetlerle e, iyi yerde bitirdiğimiz ligi yavaş yavaş ismimiz duyuluyor. Geçtiğimiz senelerde de çok güzel seyirci potansiyelini oluştuk. E, nereden baksanız erkek maçlarında seyirci kapasitesine ulaştık bazı maçlarda. Bu da bizi mutlu etti tabii. Ama biraz zor oldu tabii bunu duyururken. E, zorluklarla karşılaşmıyor değiliz. E, ama güzel uğraşlar bunlar. Bizim hani daha da çok destek görme tarafında olan şey, yani fiziki şartlarda biraz yetersiziz. Hani Türkiye e, basketbol olarak hani çok salonu olan e, bir ülke değil. Ankara'da da belli başlı salonlar var. Burada biraz daha hani e, biz destek görme e, çabasındayız. Uğraşlarımız da var. Bizim yönetim olarak kendimiz e, projeler de var. E, salon e, yapılması noktasında. Ama e, tabii ki hem federasyon noktasında hem de seyirci noktasında istenilen seviyede değiliz. E, İnşallah daha iyi olacak.
Aslında yavaş yavaş tanındıkça ve elde edilen başarılar ister istemez takip sayısını artırıyor diyebiliriz. Ee, sezon başında tesis planımız var demiştiniz.
Kesinlikle evet.
Peki bu plan, korona bir şekilde etkiledi mi bu planı?
Evet. Ya mutlaka yani bulunduğumuz bulunduğumuz şartlarda e, projemiz, her şeyimiz hazır.
Şu an ne şekilde ilerliyor?
Fakat e, işte tam e, Ba- bir noktaya geliyor, o, o noktada bir şeyler çıkıyor. İşte koronavirüsün e, etkileri çok hissedildi sporda özellikle. Bütün e, her yerde hissedildi gerçi de. Sporda bilhassa daha çok hissedildi. Biz de şu anda beklemedeyiz. E, inşallah olumlu sonuçlanmasını bekliyoruz. E, önümüzdeki sezonlara da kendi e, spor salonumuzda maçlarımızı yapmayı e, temenni ediyoruz.
E, altyapıya önem veren bir takım olduğu zaten kadroya bakıldığı zaman da anlaşıyor Botaşspor'un. Ki kadroda yer alan e, sporcuların birçoğu zaten milli takımda da yer alan bir sporcular. Ne gibi çalışmalar yürütülüyor bu konuda?
Evet. Bizim e, misyonumuz e, milli takım oyuncular yetiştirmek. E, bu aşamada sezon planlaması yaparken zaten teknik ekiple de beraber mutlaka e, milli takım sporcularını kadromuzda bulunduruyoruz. Ve milli takıma aday olan sporcuları, e, bizim altyapımızda oynayan sporcuları da aynı şekilde kadronun içinde e, üç dört kişi olmak üzere biz bir planlıyoruz. Yani bu bizim zorunlu e, durumumuz. Bu bize ne kazanç sağlıyor? Çocuklarına, yani bizim misyonumuza, vizyonumuza uygun bir çalışma. E, bizim şampiyon olma, işte düşmeme, şunun gibi bir korkumuz yok. Sadece bir plan program var. Ona bağlı çalışıyoruz. Buradaki çocukların e, müsabık olması, e, çok maç yapması, antrenmandan ziyade çok maç yapması bizim ana hedeflerimizden bir tanesi. Onun için A takımda süre alma bakımından Türk oyuncuların süre alıp, bir de burada sadece süre alması önemli değil. Verimlilik puanlarına da bakmak lazım Türk oyuncuların. E, oyuncular oyuna ne kadar e, müdahale edebiliyor, ne kadar verim sağlayabiliyor, takım içerisindeki rolleri ne? Bunlar çok önemli bizim için. E, alttan gelen sporcuların da ablalarını takip eden bir pozisyonda olduğunu görüyoruz. Biz mümkün olduğunca genç sporculara da A takımında süre verip rol almasını sağlayıp bazı pozisyonlarda onlara özel roller verip kendilerini geliştirmelerini bekliyoruz. Düşünüyoruz ve bu bağlamda iki üç senedir de bu planı, programı uygulamakta devam ediyoruz Ankara'da. Biz başarılı olduğumuzu görüyoruz. Büşra Akbaş altyapımızdan yetişmiş bir sporcu. E, aldığı süreler, e, istatistikleri, verimlilik puanları ortada. Velis de aynı şekilde. E, ama alttan gelen üç dört tane milli sporcumuz var. Hem genç milli takımda hem Ümit milli takımda oynayan sporcularımız. Onlar da A takımda süre alıyorlar. E, tabii A takım milli takımdaki e, sporcular kadar alamasalar da belli bir şekilde oyunun belli bölümlerinde belli bir şekilde roller veriliyor. Ve bu rollerde kendilerini geliştirmeleri sağlanıyor.
Bu da zaten psikomotor gelişimde de e, çok önemli bir yeri var. Çünkü yaşama yakınlık olarak en önemli şey maçtır. Maçta çocuklar, sporcular kendilerini çok geliştirirler. Antrenmanda bir şekilde geliştiriyorlar ama maç ortamında o bir iki saniyede karar verme becerisini geliştirmek çok önemli sporcuların. Biz de bunun için genç sporcuların da o e, aksiyonu fazla olan, karar verme becerisini geliştirici, e, problem çözme yeteneğini geliştirici noktada A takımda süre almalarını çok destekliyoruz.
Yani asıl hedef altyapıdan milli takıma oyuncu yetiştirmek diyebiliriz aslında. Onlara deneyim, tecrübe kazandırarak, maçlarda süre vererek.
Kesinlikle öyle. Evet, kesinlikle öyle.
E, yabancı oyunculara baktığımız zaman aslında yabancı oyuncu seçiminde de önde olduğu fark ediliyor Botaşspor'un.
Yani e, aslında şöyle söylemek gerekir. İki senedir çok iyi iş yaptık. E, şöyle bakacak olursanız bize gelen yabancıların hepsi e, bizden sonra Fenerbahçe ile anlaştılar. Bunlardan işte Chelsea Gray'inden tutun Kia Stokes'una, e, Claudia Galatasaray'a gitti. E, birçok oyuncu, e, Elizabeth Williams bu sene Fenerbahçe'ye gitti. Bizdeydi geçen sene. Olcay öyle bizdeydi. Yani bizim transferlerimizin çoğu e, hep bizde başarılı olup bir başarı gösterip daha sonra Fenerbahçe'ye, Avrupa'da iyi takımlara gitti. Bu sene aynı başarıyı yakalay- yakaladığımızı söyleyemeyeceğim. E, her sene takımlarda oluyor. Çok dikkat ettiğimiz bir şey var bizim her sene yabancı oyuncularla özellikle karakterli oyuncuları seçiyoruz. İlk önce başarılarından çok karakter arıyoruz biz. E, bu sene o takımdaki o havayı yakalayamadık ama e, yine bir şekilde daha önce e, transfer ettiğimiz oyuncularla e, yola devam ettik bu sene de.
Peki yeni sezona yönelik çalışmalar başladı mı şu an?
Vallahi yani Türkiye'de kimse de başlamadı açıkçası. Yani şu durumlardan ötürü.
Hı hı.
Ee, Avrupa bu işte biraz daha önce başlıyor. Ee, Avrupa'da transfer sezonu Rusya'da, Fransa'da daha çabuk açılıyor. Bu dönemde herkes transferlerini bitirmiş oluyor. Ee, bizdeki durum yani orada bir şekilde kararlar alındı. Ee, ligler iptal edildi, beyaz lig ilan edildi ya da bir şekilde tescil edildi ligler.
Evet.
Ee, şu anda biz şu dönem devam edeceğiz diyen bir lig yok bizim takip ettiğimiz kadarıyla. Ee, ama bizim ligde bir belirsizlik var. Bir belirsizlik olduğu için biz şimdi devam mı edeceğiz? Etmeyecek miyiz? Tescil mi edilecek? Beyaz lig mi edi- kabul edilecek? Bu olmadığı için bir çalışma da yapılamıyor açıkçası. Çünkü Avrupa oynayacak takımlar, işte Euroleague oynayacak takımlar, düşen takımlar, çıkan takımlar, kim nerede, nasıl bir yatırım yapılacak açıkçası kimse bilmiyor. Bu bir soru işareti. E, soru işareti olan yerde de insanlar çok fazla hamleler yapmıyor açıkçası.
Yani evet, belirsizliğin içerisinde olan bir sezon diyebiliriz. Peki bu sezonu Botaşspor için özetleyecek olursak?
Yani özetleyecek olursak e, biz sezonu erken açtık. E, Euroleague önelemesi oynadık. Herkesin bildiği gibi sezonu erken açtık. Bu erken açmanın bazı dezavantajlarını yaşadık açıkçası. <coughs> Yani bizim e, anlaştığımız yabancı oyuncular özellikle W N B A'de çok başarılı oldular. E, üst seviyelere kadar gittiler. Gidince de haliyle bize gelmeleri geç oldu. Bize geldiklerinde tam takım halinde sadece şut idmanı yaptık. Euroleague önelemesi ilk maçına çıkarken. Bu planlamadaki e, o öngörülemeyen bir durum bizi çok zor duruma soktu aslında bu sene. E, ilk maçta da çok hazır bir takımla oynadık. Polonya şampiyonu. Bu seneki, geçen seneki ve bu seneki yine Polonya şampiyonu. Oradaki kupaların hepsini alan bir takım. E, çok hazırdılar. Bir buçuk iki ay önceden hazırlanmaya başladılar. Bizim aslında takım olarak sadece şut idmanı yapıp maça çıktık. E, haliyle e, o maçta çok iyi bir performans gösteremedik. Polonya'da da aynı şekilde yine üç dört antrenman yapıp gittik. Polonya çok yorucu bir e, yolculuk. üç gün sürüyor. Yani gidiş bir buçuk gün, dönüş bir buçuk gün e, dinlenmesiydi sporcular için. Çok zor bir yolculuk. E, direkt uçak olmadığı için Polonya e, şehirlerine. E, oradan başlayan bir şey vardı aslında, demoralizasyon vardı bizim takımda. Yabancıların özellikle hepsini Euroleague oynayacağız diye seçtik. E, tabii buradan çıkan bir e, demoralizasyon olunca oyuncular içinde de e, belli bir üzüntüye sebep oldu. Bunu aşmamız zor oldu biraz. Bazı oyuncular da e, bizim kulübün yapısına uymayan davranışlar e, sergilediler. E, bu aşamada biz de yollarımızı ayırma taraftarı olduk. Daha sonraki süreçte herhangi bir sorun çıkmadan devam ettik yolumuza. Ama tabii oyuncu e, kalitesi de biraz daha düştü. Bu aşamada da işte bizim Türk oyuncularımız devreye girdi. Altyapıdan bizim bir de gelişim takımımız var. Oradan çıkan oyuncular var. Onlarla e, yarışmamıza devam ettik.
Peki önümüzdeki hedeflerinden bahsedecek olursak?
Yani önümüzdeki garanti hedeflerimizden bir tanesi de altyapıyla alakalı olur. E, altyapıyla alakalı e, çalışmalarımız bizim devam ediyor. E, sekiz kategoride sporcularımız var. Bu sporcuların yaklaşık yüz yirmi tane sporcu her gün aynı salonda antrenmanlar yapıyor. E, bizim için çok önemli. Botaşspor'un misyonuna uygun, karakterli, ahlaklı sporcular yetiştirmek hedefiyle hayatımıza devam edeceğiz. Tabii A takım olarak da e, iki senedir Avrupa'da mücadelemizi sürdürüyoruz. E, A, A takım olarak da e, Basketbol Süper Ligi'nde e, takımımızı Botaşspor'u en iyi şekilde temsil etmek hedefiyle her zaman yola çıkacağız. E, İnşallah hepimiz için hayırlısı olur. Bütün Türk basketbolu içinde.
Yüz, yüz yirmi sporcu çalışıyor demiştiniz altyapıdan. Hangi yaş aralığında peki bu sporcular?
Evet. Yani bu sene iki bin on ikililer başladı, iki bin on birliler. Ee, yaklaşık sekiz dokuz yaşından başlıyorlar. Minikler, en mini minicikler. Ee, on sekiz yaşına kadar devam ediyor. Ee, bu tabii bunun içinde on sekiz yaşında olup hem genç takımda olup hem A takımda olan sporcularımız var iki üç tane. Bunlar e, profesyonel hayata geçtiğimiz sene e, adım attılar. Hem altyapılarda oynuyorlar. İşte benim az önce bahsettiğim çok maç yapmaları bizim amacımız. E, altyapılarda yüz yirmi sporcumuz var ama devamlı artıyor e, bu sporcu sayısı.
Hı hı.
İşte altyapılarda alınan başarılarla da doğru orantılı olarak bize gelmek isteyen, e, işte ulaşmaya çalışıyorlar. Benim şöyle çocuğum var, e, getirelim, e, bir denemek ister misiniz? Şöyle oluyor, böyle. E, sayımız gitgide artıyor. Bu da bizi sevindiriyor. İşimizi doğru yaptığını e, bir göstergesi oluyor yani.
Tam da onu soracaktım. Belki izleyenler arasında da göndermek isteyen olacak çocuğunu bir şekilde basketbola başlatmak isteyen ne yapması lazım?
Yani bizim Botaşspor e, org nokta t r'den web sitemizden telefonlarla ulaşılabilir bize. E, D S I Etlik'te, e, D S İ'nin Etlik'te e, kampüsü var. Oranın spor salonunda çalışıyor. Oraya da gelebilirler. Oradan da bilgi alabilirler. Halihazırda tabii <laughs> salonlar kapalı olduğu için şu anda bir şey e, yapamazlar ama her zaman telefonla bilgi alabilirler bizden. Çünkü ofisimizde de e, mesai saatleri içinde e, çalışması saatleri içinde bilgi alabiliyorlar. E, bize ulaşıyorlar zaten ofisimizden. Ofisten de altyapıya yönlendiriliyor çocuklar. E, gelenlere işte randevu veriliyor. O saatlere e, uyarak geliyorlar ve çocukları biz hem gözlemliyoruz hem antrenmana davet ediyoruz. Nasıllar, ne yapıyorlar, ne ediyorlar, bir hazır bulunuşluğunu ölçüyor hocalarımız, antrenörlerimiz. Bu bağlamda da yeterli görüldüğü takdirde e, altyapıya davet ediliyor sporcular.
Peki belirli bir, belirli bir yaş kriteri var mı?
Belirli bir yaş kriteri yok. Yalnız hani hiç başlamamışsa eğer basketbola, e, tabii burada bir sıkıntı yaşıyoruz. Ama yine biz böyle bir yaş kriteri koymuyoruz. Yani eğer bir potansiyel varsa bunu değerlendirmek lazım diye düşünüyoruz biz. E, bilimsel olarak da bu böyle. Ama on dört yaşından sonra hiç başlamamışsa on dört yaşından sonrası için e, bazı yetenekleri, bazı becerileri öğretmek gerçekten zor oluyor. E, zaman kaybı çok fazla olmuş oluyor. Ama yine biz deniyoruz. Bakıyoruz durumuna. Eğer eğitilebilir ve beceriliyse, koordinasyonu iyi ise devam ediyor altyapılarda.
Peki, e, aslında bir Botaşspor'da bir teknik direktör değişimi de olmuştu. Ocak ya da Şubat ayında yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, koç değişikliği oldu.
Bu takımı olumlu mu etkiledi, nasıl etkiledi?
Evet, Şubat ayında.
Ondan sonrasında takım nasıl devam etti yoluna?
Yani bazen e, bu gibi değişiklikler zaruri oluyor. E, aslında giden koçumuz da e, Ender Kaya çok üç senedir bizimle beraber. Çok e, emeği var. Altyapılarda olsun, gelişim takımında olsun, A takımında olsun. Bu süreçte dediğim gibi hani sene başından başlayan bir demoralizasyon olduğu için bazen e, sıkıntılı durumlar çıkabiliyor. Karşılıklı mütabakata vararak e, koç değişikliğine gittik. Tabii olumlu etkileri oluyor. E, farklı bir yüzün, kan değişimi her zaman sporda zaten bunlar var. Biz de bu şekilde bir adım attık bu sene. E, olumlu etkileri oldu yer yer. E, biz de bu şekilde devam ettik. Sanırım herhalde bir beş maç falan yaptık yeni hocamızla. Zafer Kalaycıoğlu geldi zaten. Zafer Kalaycıoğlu da hani tanınmış bir koçtur kadın basketbolunda. E, emekleri oldu. Bu süreçte e, takıma olumlu etkileri oldu. E, İnşallah bakalım hani süreç devam ederse mücadelemize devam edeceğiz biz de.
Yani süreç devam ederse eğer kısacası Avrupa yolunda emin adımlarla ilerlemek istiyor diyebiliriz Botaşspor'a.
İnşallah ilk, ilk hedefimiz e, hani ligi düzgün bir yerde bitirmek amaç olarak. E, tabii Avrupa sıralamasına girersek de e, yine hedeflerimiz doğrultusunda Botaşspor'u temsil edeceğiz. Türkiye'ye en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağız.
Peki izleyenlere şu, şu süreç zarfında herkes evde. Kitap, dizi, film önerisi var mı tavsiye edebileceğiniz?
Valla yani e, biz sporcuları aslında çok e, devamlı gözetim altında tutuyoruz bizim küçük sporcularımızı. E, altyapı koordinatörümüz var İlker Gözeneli, o da Ankara çıkışlı, Ankara patentli. E, devamlı çocukların okuduğu kitaba, yediği yemeğe, e, işte uyumasına, dinlenmesine, evde yaptığı antrenmana kadar her şeyi program dahilinde e, didik didik inceliyoruz açıkçası. Ve takip ediyorlar.
Aslında hı hı.
E, buyurun.
Aslında detaylı bir incelemeye tabi tutuluyor diyebiliriz altyapıdaki çocuklar.
Kesinlikle öyle. Yani bazı görevleri var çocukların. Yani sadece basketbol değil. Derslerinin iyi olması lazım. Derslerinin çalışıyor olması lazım. Ee, her hafta, her ay en az bir iki kitap okuması lazım. Bitirmesi lazım. Yani bizim altyapıdaki çocukların görevlerinden bahsediyorum. Bu bağlamda e, aileler de işin içinde grup halinde oluyorlar.
Hı hı.
Tiyatroya, sinemaya götürüyorlar çocukları. İşte A takım maçlarına gelip izliyorlar, ablalarını destekliyorlar. Biz özellikle en küçük grupları e, sahaya çıkıp gösteri yaptırıyoruz. Oradan hani e, onlar için bir enerji kaynağı olsun diye e, bir örnek oluşturmaya çalışıyoruz. Avrupa maçlarında özellikle çok yaptık bunları. E, her maç oyuncularla beraber sahaya çıktı bizim altyapı sporcularımız. Hem bizim oyuncularımız hem karşı takım oyuncularıyla beraber el ele çıktılar. E, bu bizim e, hani çocuklar bu işin içinde ne kadar olursa bizim için o kadar iyi. Biz e, çocukların enerjisinden de yararlanıyoruz bu arada. Çünkü çocukla uğraşmak bambaşka bir durum. Ben hem genel menajer olarak da hem kulübün birçok şeyle uğraşıyorum ama altyapı bizim için olmazsa olmazı. İşimizi bütün her şeyi bırakıp altyapı antrenmanlarını izliyoruz. O çocuklarla zaman geçiriyoruz. O bize ekstra bir motivasyon kaynağı oluyor açıkçası.
Yani kısacası Botaşspor'un asıl amacı altyapıdan sporcuları yetiştirmek diyebiliriz. Peki izleyenlere aktarmak istediğiniz bir mesaj, söylemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
Evet. Herkesin dediği gibi, <laughs> yöneticilerimizin de bahsettiği gibi işte bu e, evde kal çağrısına uyalım. E, işimiz olmadığı sürece lütfen dışarıya çıkmayalım. Biz sporcularımızı takip ediyoruz. Lütfen hani dışarıya çıkmayın işiniz olmadığı sürece. Tabii market alışverişi için, e, zaruri ihtiyaçları için tabii ki dışarı çıkacak insanlar ama onun haricinde mümkünse kimse dışarı çıkmasın. İnşallah en kısa zamanda e, bu virüsü de atlatacağız. E, Sağlık Bakanlığımız da e, çok iyi çalışıyor bu konuda. Bütün sağlık çalışanlarımıza da teşekkür ediyoruz. Gece gündüz demeden çalışıyorlar. Ee, en büyük aslında alkış onların. Biz evde bekleyip sadece zamanı geçirmemiz lazım. Kitap okuyarak, işte e, film seyrederek, televizyon izleyerek. Bunu yapmamız lazım diye düşünüyorum ben. Onun haricinde e, çalışan, işte emek veren herkese teşekkür ediyorum bu konuda. Sizlere de teşekkür ediyoruz. E, takip ediyoruz işte evde kaldığımız sürece spor olarak sizde.
Hı hı. Ben de değerli vaktinizden ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek dileğiyle. Tandemi on beş Kuşağı programının sonuna geldik. Ee, Botaşspor e, takım menajeri Gürkan Can'ı konuk ettik. Tandemi on altı kuşağında Curling Federasyon Başkanı sizlerle beraber olacak. Sporla kalın.
Ba-da-ba-da-ba-da-ba-da, ba-ba-da-ba-da-ba-da, ba-da-ba-da-ba-da-ba-da, ba-da-ba-da-ba-da.